Herkese selamlar. Videomu kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Esaret dizisinde önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten arkadaşlar Esaret dizisi biliyorsunuz yirmi iki Mart Cuma akşamı üç yüzüncü bölüm ile ekranlara gelecek ve üçüncü dalyasını yapacak. Biliyorsunuz arkadaşlar dizimiz gayet günlük dizi olarak sevilen bir dizi ve reytingleri de gayet iyi durumda. Orhun yaşayacak mı soruları sizlerden de çok geliyor. Merak etmeyin arkadaşlar. Orhun kısa sürede kendini toparlayacak. Hira ve Afife arasında yaşananlar da bizlere ekranları kilitlemeye devam ediyor. Hira adeta zulüm görmeye devam edecek gibi gözüküyor. Kimler Hira ve Orhun mutlu olsun isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Üçüncü dalyasını yapacak olan dizimizin üç yüzüncü bölümü merakla bekleniyor diyebiliriz. Sizler bu diziyi merakla bekliyor musunuz? Seviyor musunuz? Fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyor olacağım. Yorumlar kısmında detaylar geldikçe de dizimiz hakkında ben de buradan sizlere paylaşmaya devam ediyorum biliyorsunuz. Bir sonraki Esaret dizimizin analizinde, videosunda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.